Öncelikle herkese selamünaleyküm dostlar, ben Berat ve bugün dostlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Dostlar bugün sizlerle birlikte P U B G Lite'a gene kaldığımız yerden devam ediyoruz ve canımız gitti ve üçüncü seviye şey buldum, hemen hemen çok hızlı. Buradan bunu alalım, sonra buradan pompa, direkt pompa, herkesi pompalayacağım. Buradan Uzi'yi alalım, hemen bunları ruletleyelim. Aha burada bir tane bu var, gene rulet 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 ruletle. Ha, burada ikinci seviye kask vardı bu arada. Ha, bunu alalım, güzel. Üçüncü seviye orada, ay ne üçüncü seviye, üç x şey vardı ama onu almadı zaten, takılmazdı. Aha dur lan, şunları alalım, bunlar Uzi'nin mermisi. O ne lan? Oha altı x buldum lan. Bir dakika dur. Bunları alalım da altı x'e. Hatta bunu da alalım, buraya koyalım bunu. Aha adam var orada, dur dur. Bir dakika, bot mu lan bu? Bu bot herhalde. Ne yapıyorsun lan burada salak? İyi, bulduğu şeylere bak. Hatta dur bunu buraya takalım. Neymiş bu? Oo güzel, bak tam istedim. Buradan bunu alalım, ağrı kesici. Basalım buradan baba. Güzel güzel güzel, iyi başladık. Bir kilimizi aldık. Daha demin bir tane maç attım. Ee, hatta onun videosunu çekmiştim ama onu koymak istemedim. Çok kötü bir şey maç oldu. Yani boş boşuna izlemeyin diye dedim. Orada altı x niye mi atakta? Uzi'yi mi bırak? Uzi'yi bırakmışız lan biz. Dur, Uzi candır. Tamam, bunu buraya koyalım. Bunu buraya. Tamam, güzel güzel güzel. Şu an güzel gidiyoruz ve orada ah be. Ha yok, hatta bunu alalım ya. A K M san sanmıştım da onu. Tamam, adam falan da atlamıyor çok buraya. Demek adam atlamadı diye buraya geliyorum her zaman. Buraya geliyorum sonra bur Sen kimsin? Aha adam orada, adam orada. Bakın şimdi adama ne yapacağım. İyi izleyin, iyi izleyin. Adamın cover'ı falan da yok. Tamam güzel. Biz bu adamı ezeriz. Sıkmayın lan. Hadi. Hadi. Tamam güzel, ezdik. Güzel güzel güzel. Lan bizi sıkıyorlar lan. Lan patlayacağız. Allah ekber. Lan çabuk ol. Lan adam arkamızdaymış lan. Bekle sen, bekle. Sen de nerede diyor. Çok çekiyor. Lan bunun şarjörünü yapmamışız. Gel lan sıkıyorsa. Sana el bombası atacağım, bekle. Patla. Motherfucker. üç kill. Güzel. Vallahi iyi başladık ha, ben bu kadar iyi başlayacağımızı tahmin etmemiştim. Bu arada iki kişi öldürdük ve onların lootlarını, lootlarını almak istiyorum ama bir yandan da bazıları sıkıyor. Sıkıyorsunuz lan siz, adamı hasta etmeyin ha. Burada bunda bir şey tamam yok çok fazla. Aa dur şunu alalım da. En sevdiğim eklenti şarjör kapasitesi ve şarjör değişim hızı. Bunlardan başka bir şey yok zaten. Adamları görebilsem altı x'te vururum ama bilemiyorum yani. Bu arada ilk defa bombayla bir adamı öldürdüm. Evet, bombayla. Aa burada bir adam daha varmış lan. Gerçi buralarda bu evde kesin biri vardır ama. Ee, bunu alalım. Bunu diye takalım. Aa A K M. Oo! Lan iki silahımız da buradaymış lan. Oo yanlış değilim. Eklen şeyimiz çok güzelmiş. Neydi bu? Kaplama kaplama aynen. Şunları alalım. Bunu da koy. Çok iyi abi. Şu an çok iyi gidiyoruz. Vallahi ne diyeyim, çok iyiyiz.
Lan ben böyle bir desen çıkarmış mıydım lan? Altın gibi desen vallahi ne diyeyim. Çok iyi. Bu arada bir şey, kesin burada biri vardır ha. Yok şöyle bir dolaşalım dolaşalım dol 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 dolaş. Kesin üsttedir bak. Burada mısın? Hadi değilmiş. Burada burada da yok, tamam. Aa dur, orada biri var, bir dakika. Nereye gitti lan bu? Bir dakika dur, o adamı alacağım ben. Aha burada. Tamam güzel, dördüncü killimizi de aldık. Çok iyi vallahi, şu an çok güzel gidiyorum. Ha dur, bunu alalım. Allah. Lan eğilsene salak. Eğilmiyor neyse dur. Tamam bunu yapalım, güzel. Şu an güzel gidiyoruz. Bu evde loot diyeceğim, sonraki e, karşıki evlere gideceğim. Oralara bir bakacağım. Adamsanız gelin lan, adam hasta etmeyin. Böyle yap işte, alalım. Buradan bunu alalım. Şu şunu içelim de. Tamam buraları lootladım. Ee, şimdi başka yerlere gideceğim. Nerede nereye gidecek? Bir dakika lan. Ha şuraya şuraya. Allah belan. Yok lan oraya değil. Aman boş ver, ben giderim. Yalnız oradan bir iki adam sıkıyor ama galiba onlar birbirleriyle çatışıyorlar. Eğer siz iyi işin oğlum, ben burada duruyorum. Allah! Ha, tamam. Her zaman buraya böyle girer. Alırım bir tane araba, direkt drift yaparak girerim. Yani şeyden çatışmalar çok yakın. Şöyle bir gideyim bir, acaba ne var ne yok diye. Şuradan bir bakayım şuradan. Belki bize yakınlarsa direkt vururuz zaten. Ee, yok ya, bize yakın değiller. Ya bana ne kardeşim ya, ben kaç yaşında adamım ya, boş ver onlar birbirleriyle giysinler. Sonra uzaklardan biri bize mi sıktı? Bilemiyorum ama. Aha dur, bunları alalım da. Polis yeleği falan filan var işte böyle. doksan tane on kırk beş mermimiz varmış. yetmiş sekiz oldu. Ha dur, orada var orada var orada var, güzel. Şunları alalım. Oh cennet. Oha iki tane S L R var lan burada. Yuh. Tamam bu evi de lootladım, şimdi bu büyükte. Yalnız ben buraları lootlamış mıydım, mıydım lan? Vallahi bilmiyorum, bir bakmak lazım oralarda. Oh silahlar, mermiler, tabancalar. Şu tabancayı alak da. Heh, şöyle. Tamam yüz doksan bir tane e, U P kırk beş mermimiz oldu. Güzel, biz zaten iki yüz tane yap. Lan çekil. iki yüz tane biz e, mermi yaptığımızda direkt onu bırakıyorum. yüz doksan bir, yüz yirmi iki oldu. Tamam yüz yirmi iki de olur.
Ee, çok bir şey yok ya buralarda. Şöyle bak bakayım adam var mı diye. Yok. Tamam. Biz galiba şuradaki şu evi lootlamamış mıydık lan? Aynen yani oradan direkt oraya gitmiştik, o evi lootlamamıştık. Oo, yalnız buradan bunu alalım. yüz yüz. Oha, iki yüz tane şey vermemiz var lan, dur onu artık. Tamam yani güzel. Şu an iyi güzel gidiyoruz vallahi, ne diyeyim. <laughs> Bu arada bunu şuna takacağım. Şöyle güzel. Tamam, şu an güzel. Şu an güzel gidiyoruz. Şimdi atlayıp atladık arabaya. Nereye gidelim? Yalnız arabamızın da benzini bitmek üzere. Zaten araba yavaş gidiyor. Bir de benzini biterse var ya. Oo bak güzel, bak bu eklentiyi çok severim. Geri tepme kontrolü artı iki. Gördüğünüz gibi ana dur bu arada. Elimizde bu var. Şunu alalım da. Çatapata gelmeyelim sonra. E, hadi bakalım açılın, ben geliyorum. üç beş tane, tam sekiz tane oldu bundan. Aa dur, ilk yardım kiti. Alalım bunu. Güzel. üç dört tane. Ben zaten ilk yardım kiti olduğunda direkt bırakıyorum. Burada çok bir şey yok. Güzel. Yani A K M'nin şeyi yokmuş lan. Bir neydi onun adı? Aynı şunun gibi. Adını tam hatırlayamadım ama. Bu arada orada bir tane motosiklet vardı. Biz bence motosikleti alsak daha iyi olur. Çünkü bu arabanın hem benzini bitiyor, hatta bitmek üzere, hem de çok yavaş gidiyor. Motosiklet de aslında o kadar güvenli değil aslında. Bir takla attı mı tak diye hemen ölüyorsun. Neyse dikkatli oluruz. Hadi bakalım gel motosiklet. Hadi gidiyoruz. Bak işte bak size nasıl hareket yapıyorum. İyi izleyin. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Evet, bu da güzel bir uçuş oldu. <laughs> Tamam, o evleri lootladım şimdi. Şuradaki büyük evleri lootlayacağım arkadaşlar. Orada kesin çok güzel şeyler olabilir. Allahu Ekber. Lan dur. Sen dur lan. Bu arada yeni alan verildi. Alan da bize verildi. İyi, tam ortaya verilmiş. Güzel. Buralarda da hiçbir şey olmaz lan. İyi güzel de koş dedik, buraları büyük dedik, güzel bir şey çıkar dedik ama yok vallahi hiçbir şey ne diyeyim. Aa dur dur dur. Şuradaki küçük e, şeyleri, kulübeleri lootlayacağım lan. Oralarda kesin vallahi güzel bir şey olur. Zaten şu an bize gereken de şey sadece e, eklentiler. Çok bir şey yok yani. Üçüncü seviye bir kask falan bulduk mu çok iyi olur. Aa dur şu holoyu alalım da. A K M takılı. A K M tak zaten senin şeyin var. Aa dur dur orada lan bandaj vardı. Heh, şu bandajdan da on üç tane bandaj. Ben zaten on beş tane falan bandaj taşırım. Taşarım. Gerizekalı gibi konuşuyorum. El bombası var. Güzel. Aa bu ne? Aa dur dur dur. Bunu buna takalım ya, o daha iyi. Hem şarjör kapasitesi hem de şarjör değişim hızı. Baba baba baba.
Oo, bunu alalım da adrenalin bir basalım yani. Hızlı lootlanırız. Ulan hiçbir şey çıkmadı lan, yemin ediyorum var ya. Buraların hepsini lootladım, bir de şuradaki arkadaki kulübeyi lootladım. Hiçbir şey çıkmadı. Sadece bir tane bandaj falan çıktı. Bir de adrenalin enerjisi. Bir iki tane de eklenti işte. Sadece şunu buldum. Aa, burada biri ölmüş. Burada mevzu çıkmış. Oğlum buralara biri lootlamış lan. Birileri, oo baksana lan. Şeyler falan var. Ölü bedenleri. Aha, burada bir tane bomba var, onu alalım. Kardeşim ki aha dur, bu güzel, tamam. O Allah, sonunda bir şey bulduk. Sonunda bir şey bulduk. Eh, çık buradan. Eh, buradan da çık. Onu al. Lan o, Allah kahretsin, mal mal şey yapıyor ya. Yalnız bak burada kesin birileri vardır ha. Vallahi birileri vardır. Çünkü burada bir iki tane adam falan ölmüş. Yani pusuya falan yatabilirler belki. Bilemiyorum. Aa, o ne lan öyle? Nasıl bir desen lan o? Allah'tan bir tane eklenti bulduk. Çok iyi. Lazeri bulduk ya artık. Aa, Allah'tan lazeri bulduk. Oh be. Ya ne bu kardeşim ya? İki saatten beri arıyorum şunu. Allah'ım ben de buraya. Bu arada alan bir e, şimdi daralmak üzere. Daralacak, sonra bir tane daha yeni alan verir. İnşallah o yeni alan bize verir ya. Buralarda falan çok tutanırız belki. Çünkü çok fazla ev var bu çevrede. Hiçbir şey yok. Ha, hiçbir şey yok. Nereden geldim ben buraya anlamadım ki. Ulan şu koca bir, iki, üç evde hiçbir şey olmaz mı lan? Lan bari bir iki adam çıksaydı da, çıksaydı da öldürseydik. Neyse dur bir dakika, şimdi alan daralıyor. Şöyle daralsın. Hadi alan daral. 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 Çok az kaldı hadi. Evet, yeni alan, yeni alanı verdi. Ama bize vermişler ama çok iyi. Tamam tamam. Şimdi bak bizde motosiklet var. Ee, biz şuralara gitmeden hatta şuralarda lootlanırız. Orada bir iki tane daha ev olur. Oralarda lootlanırız. Zaten çok bir şey kalmadı. Bir, bir iki tane daha eklenti bulsak. Bir, iki tane daha eklenti bulursak bizim için iyi. Ya şu an tek derdim eklenti. <laughs> Eklentiyi çok severim de ben. Yalnız bir şey diyeceğim. Hayır dur. Oo, ne yaptım lan ben az önce? Orada bir tane araç var. Aracı alacağım. Yeah motherfucker. İşte böyle.
Aa, burası alan dışıymış lan. Şu an alan dışına doğru gidiyoruz. O zaman dur. Şuna şöyle dümdüz gideceğim. Ee, or orada ne vardı bakalım. San Martin. Zaten çok bir şey yokmuş buralarda. on beş kişi kalmış lan. Oha lan. Yuh. on beş kişi. Allah sıkıyorlar. Nerede sıkıyorsunuz? Evet şu an alan daralıyor. Alanla beraber geldim. Ve yeni bir alan verildi. Şurası. Vallahi inşallah alan şuralarda falan bitmez. Çünkü dağlık oralar. Oralarda çok fazla araba süremem. Bu arada arabamı değiştirdim. O e, Clover'ı değiştirdik, yerine bunu aldım. Çünkü onu benzin gitmek. Aa, sıkıyorlar yalnız ha. Allah sıkıyorlar. Belki drop'un oraya gideceğim. Lan çok sıkıyorlar, dur. Allah drop'u droplamışlar beyler. A V M yok. A V M. Aa, Allah! Öleceğim öleceğim. Ölme ölme ölme, gözünü seveyim ölme. Gözünü seveyim ölme. Git ilerle ilerle. Hadi böyle siz yolunuza ben yoluma. Yürü gidin lan buradan. Adamı hasta etmeyin lan. Bak bak daha sıkıyorlar. Bak eşeklere bak. Daha... Allah anası. <gasps> Gram canım kaldı. Ya siz bu arabayı niye buraya koydunuz? Tuzak için mi? Bir de önüme de bakmıyorum. Direkt arabaya tosledim. Vallahi yapacak bir şey yok. Şu dağlardan, taşlardan, bayırlardan gideceğim ya. Allah'ın doğru gideyim ya. Çünkü orada çok fazla kişi var ya. Direkt bana sıkarlar, tararlar beni. Yalnız inşallah buralarda adam falan çıkmaz. Çünkü çıkarsa gerçekten çok kötü olur. Dağlık bayırlık yer olduğu için buralar böyle düz mekan. Aha, düz mekan dedim, bildiğin cennet çıktı, şuraya bak. Aa, drop. Air drop. Hadi bakalım drop'a gidelim. Artık ne olursa olsun ya. Ölürsen de ölürüm. Lan oyun niye kasıyor? Tamam, güzel. Şimdi drop'a geldi, hadi. Hadi bakalım ne varmış drop'ta. He, hiçbir şey yok ya. Ya ben silah bekliyordum. Güzel silah bekliyordum ama neyse, Allah'tan zırhımızı falan yeniledik. Yenilemedik daha doğrusu, güçledik baksana. Hepsi üçüncü seviye, güzel. Ölmemiz artık kolay olmayacak. Bu arada yeni alanı aynen şu an verdi. Ve alan doğru ilerliyoruz. Abi hiç şey yok ya. Yani keşke alana yola falan verseydi. Hiç olmazsa orada araba sürerdik. Baksana abi şuraya. Allahu Ekber. Uçacağım uçacağım, şurada uçacağım, çok isterim. Çok ist. Ha, çok güzel uçtuk bak. Ha, uçmaya bak. Acaba arabayı bıraksam mı ya? Ya şu an çok kararsız kaldım. Arabayı bıraksam, ha bırakmasam şey olur. Çok fazla dağılır, bayırlık şey var, takılırım. Hatta dün ta videoda takılmıştım. beşinci bölümde mi neydi? Ölmüştüm orada. Hatta neye takıldığımı bile bilmiyorum. Ah, anası kim? Kim vurdu lan?
Aha adam orada. <gasps> Ya siktir git abi Allah aşkına ya. Ya yürü git ya. Sen neyle sıktın ona, bir dakika. M ya abi M dört yüz on altı ne Allah aşkına, kafa. Kafa attı aslında bana almazsın. Aman sıçarım böyle oyna. Yürü git, yürü git. Neyse dostlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmek için de vardı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki P U B G Lite videomuzda görüşmek üzere. Hoşça